Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Babul mesbuh yetis salah bi sakinetin ve vakarin. Yani namaz, camiye gelen bir adam eğer kamet edilmiş, namaz namaz tekbir getirilmiş, namaza girilmiştir yani. O biraz geç kalan adamın yavaş yavaş gelmesi, vakariyetle gelmesi, acele etmemesi, koşar adımlarla gelmemesi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konudaki olan emrini bize anlatıyor. An Ebi Hüreyre kal, Semiyatu Resulullah sallam yekul, Ebu Hureyre diyor ki ben peygamberden işittim diyordu ki, İza ukimeti salah, kamet yapıldığı zaman felâ te'tuha tes'avun, yani koşar adımlarla gelmeyin, koşar adımlarla yani gitmeyin, yani yürüyün, öyle yavaş yavaş gelin. Ve etuha temşevun, yürüyerek gelin. Aleykumus sekine, yani sekine sükunet, yani vakariyetle. Fasallu, evet. Fema edrektum fasallu. İmama kavuştuğunuz yerde imamla beraber kılın. Ve ma fatekum feetimu. Yani geçen, yani imamla derim ki ruku geçti, secde geçti ve bir rekat geçti. O da imam selam verdikten sonra kalkarsınız. Diğerini ne yaparsınız? Tamamlarsınız. Ben imama kavuşayım işte hani tam olsun. O algıyla koşar adımlarla acele etmeyiniz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize olan fermanı budur yani. Bu rivayeti de bize alan Buhari altı yüz otuz altı dokuz yüz sekizde almış, yani iki, iki yerde almış. Müslüm de altı yüz ikide bunu almış. Yine an Ebi Katade aynı konuyla ilgili Ebu Hureyre gibi Ebu Katade de bize anlatıyor. Kale beynema nahnu nusalli ma'an nebiyyi. Biz bir peygamberle birlikte namaz kılıyoruz. İssemi'a celebete ricalin. Yani e, insanlar böyle karabalık etti, bir ses geldi. Felemma salla, peygamber namaz kıldı. Kale dedi ki maşenukum. Dedi nedir, niye karabalık ettiniz? Kalu istacelna ile salate ya Resulallah. Acele ettik yani nefes nefese kaldık. Kale felâ tef'alû. Peygamber dedi ki onu yapmayın. İzâ eteytumus salate fe aleykum bis sekine. Namaza geldiğiniz zaman sükunetle, vakariyetle yavaş yavaş adım atarak gelin. Fema edrektum fesallu. Nerede imama kavuştunuzsa uyun. İmamla beraber yani kalanı kılın. Ve ma fatakum feetimmu. Yani o geçirdiğinizde ne yapınız? Tamamlayın. Yine Buhari altı yüz otuz beş, Müslüm altı yüz üçte bir rivayeti de almıştır. An Ebi Bekre'te ennehu intaha ilen nebiyyi. Ebu Bekre diyor ki ben diyor peygamberin yanına gittim. Ve verraki'un, peygamber rükadaydı, rükudaydı. Fereka'a kable en yasile ile safi. Henüz diyor safa ulaşmadan ne yaptı? Niyet getirdi diyor, ruku'a gitti.
Fezekere zalik nebi, bu peygambere anlatıldı. Fekale zâdekallahu hirsen ve la ta'ud. Allah dedi hani o cemaatta namaz kılma acele ederken o hayri kazanma, Allah senin bu yani titizliğini, bu istek ve arzunu daha fazla etsin ama dedi ele yapma yani. Yavaş yavaş gel, safta dur, ondan sonra ne yap? Ondan sonra uy. Yani ele yapma. Kavuşmadan, safa kavuşmadan yani uy, ondan sonra yolda yürü. Bu doğru değildir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekre'te normalde onu öyle söyledi yani. Bu rivayeti de bize anlatan Buhari yedi yüz seksen üçte bunu almıştır. Bu konuda camiye geldiğimiz zaman vakariyeti, sükuneti, acele etmemeyi unutmamamız lazımdır. Acele etmekte hayır yoktur. Bilakis yavaş davranmakta hayır oradadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.